Çatıdaki kiremit kancalarını bu şekilde montajını yaptık. Bence müthiş bir buluş bu kiremit kancası. Bu şekilde takıyorsunuz. Bitmiş halinde göstereyim size. Yani kiremitlere en ufak bir zarar vermeden çok da sağlam bir şekilde montajını yapabiliyorsunuz. Üzerinde iki kanca arasına profil yerleştireceğim. Üzerinde paneller koyacağım. Kiremitleri kapattık. Profilimizin montajını yaptık. Sonlandırıcıyı buraya taktım. Birazdan da paneli getireceğiz. Bu şekilde oldu. İki tane panel kuracağız buraya. Kuyumuz aşağıda. İkinci sistemde buraya yapacağız. Panellerimizi bitirdik. Çatıda işimiz kalmadı. Gene böyle kenar tutucular, orta tutucular kullanarak montajımızı yaptık. Aşağıya kabloyu indireceğiz. Daha çatıya işimiz kalmadı. Sistemimizi tamamladık. Özcan Bey'in bağ evindeyiz. Kendisi çok güzel bir ev tasarlamış. Önce uzaktan size bir şöyle evi göstereyim. Az önce yemek yedik. Özcan Bey bize köfte yaptı elleriyle sağ olsun. Sistemimiz 3000 watt invertörden oluşuyor. Monofaze çıkışı olan, 220 volt çıkışı olan bir invertör. İki tane de 12 volt 100 amper LiFePO 4 lityum akü kullandık sistemde. Aküleri birbirine seri bağladık. Sistemimiz 24 volt. Özcan Bey yan tarafa bir müştemilat yapacak. O yüzden sabitlemedik ürünleri. Yan tarafa taşınacak. Kablosunun şeylerini, fazlalıklarını falan buraya bıraktık. Soketli yaptık sistemimizi. Kolay taşıyabilsinler diye. Her şeyimiz hazır. Yani böyle geçici olarak koyduk buraya. Bu şekilde çalışıyor.